Geldiğimizde güler yüzlü insanlarla burada karşılaşıyoruz. Bu bizi mutlu ediyor, bizi buraya çekiyor. Artı bir de ikramları var.
Önemli.
Yani gün kurusu var. İkram edeyim mi?
Tabii.
Ben ikramı aldım, sağ olsunlar, Allah ölmüşlerine rahmet etsin.
Afiyet.
Yani buraya geldiğinizde yok yok. Allah'ın izniyle fiyatlar da uygun. Ürünler de kaliteli. Her zaman memnun kalırsınız. Başınız ağrımaz. Herhangi bir problem olursa geri getirirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Şimdiye kadar yaşamadık da. Bundan sonra da olmaz inşallah. Sevinç Kuru Yemiş'e herkesi bekleriz. Burada esnaflık nasıl yapılırmış gelsinler görsünler. Gerçekten sizleri takdirle burada ifade etmek istiyorum. Siz işinizi sağlam yaptıkça Allah da size yürü kulum diyor.
Tamam.
Allah'ın izniyle. Helal kazanmaya niyet ettikten sonra Allah helal dairesi geniş. Verir rızkı. Rızkı Allah-u Teala kefil. Onun için siz ikramı yaptıkça sizin burada bereketiniz artıyor. İkram ediyorsunuz çünkü burada az buz değil yani. O kadar insan geliyor buraya. Bunu bir hesap ettiğin zaman değil mi? Müdürüm, kilolar yani düşün yani.
Evet.
Bunları da ikram ediyor. İşte zekatı gibi
Ya geçen pazardayım. Mandalinaları eskiden koyuyordunuz dedim. Adam tadıyor dedim.
tadıyordu insanlar.
Adam dedi ki hocam mandalinanın kilosu 25 lira. 3 kilo bitti 75 lira. Bunun bedelini kim karşılayacak dedi.
Şimdi bunun hesabını yaptı, işte gitti.
Ama Sevinç Kuru Yemiş'te bedel karşılama yok. Her şey bedelsizmiş gibi dağıtıyor.
Allah
Allah razı olsun.
Burada bir de burası kuru yemişçi, ikram edilen ürünlerin fiyatı daha yüksek yani.
İkram daha pahalı ürünler
Bir mandalina fiyatı değil yani.
değil, evet.
Anlatabiliyor muyuz? O yüzden Rabbim sizden razı olsun. Böyle güzel insanların sayısı artsın.
Allah razı olsun.
Esnaflarımıza örnek olsun inşallah. Başkanımız diyor da belki burayı örnek dükkan olarak gerçekten esnaflara bunu öğretirler diye temenni ediyorum.
Ya nasip.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
En önemlisi güler yüz. Evet.
Helal kazanç. Bol rızık versin inşallah.
İkram bir şekilde çözdür Hasan amca. En önemlisi güler yüz yani.
Tabii ki zaten şuradan girdiğin zaman bir şöyle bir tebessüm varsa zaten sen tamam gevşiyorsun yani.
Sevinç Kuruyemiş esnaflara esnaf olmak için yaratılmış. Evet.
Niye rahatlıyorsun yani? Çünkü bazısı var gerçekten ya bir şey söylüyorsun adam hiç ilgilenmiyor, oralı bile olmuyor, bakmıyor yüzüne. Ve esnaflık yapıyor böyle insanlar. Yani bunların esnaflık yapmaması lazım. Hani ahilik gibi bir tezgahtan geçmesi lazım.
Hı.
Ama ahlak her şeyden önce tabii ki İnsanı sevmek, işini sevmek ve bunlar da Sevinç Kuruyemiş'te ben fazlasıyla olduğunu görüyorum yani abartı değil bunlar.
Çeşit bol.
Çeşit de bol.
Ürünler kaliteli.
Yani her türlü kolaylık var. İnsan buraya gelince evindeymiş gibi hissediyor. Gerçekten böyle esnaflar bulmak zor. Zor yani. Biz o kadar burada alışveriş yapıyoruz her yerden. Ama burası gibi güler yüz ve işini sahiplenen, her geldiğimizde bir değişik görüyoruz yani mesela ürünler anlamında olsun. Her türlü her şey burada kaliteli, insanları da kaliteli. Bilmeyenler, görmeyenler, duymayanlar gelsin, kaliteyi görsün. Abartmış mıyız? Onu da görsünler. Çok teşekkür ederiz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Allah razı.